Hocam o zaman buradan bir üniversiteye geçiş yapalım.
Hı.
İngiltere'nin hocam üniversiteleriyle alakalı belki hem yabancı kaynaklar hem Türkçe videolar vardır internette ama bize böyle hocam daha duymadığımız bir şeyler söyleyebilir misiniz? İngiltere'nin üniversiteleri köklülüğü, işte Oxbridge dediğiniz Cambridge, Oxford'un kültürü ya da işte şu an belki Amerika'dan sonra herhalde en fazla uluslararası öğrenci barındıran ülkedir İngiltere.
Evet.
Farklı farklı ülkelerden. Bunun arka planı, üniversite ekosistemleri nasıl, böyle bir giriş yapıp oradan da ilerleyelim.
Evet. Yani tabii bu da çok geniş bir konu ama şöyle diyelim, Oxbridge, Oxford ve Cambridge kendi başına başka, başka bir ekosistem. Yani diğer ülkenin başka üniversiteleri bir tarafı, Oxbridge başka bir tarafı. Bu Oxbridge özelliği dünyada ilk böyle kurumsal üniversite yani kurulumu diyebiliriz, değil mi? İlk Oxford 800 küsür sene önce. Hemen ardından da Oxford'dan ayrılan hocalar, tatminsiz olan, işte bağımsızlığını ilan eden, memnuniyetsiz olanlar Cambridge'e geliyorlar ve Cambridge kuruyorlar. Cambridge de 800 küsür yaşında, Oxford da 800 küsür yaşında. Dolayısıyla dünyanın en köklü, en böyle uzun geçmişi olan en böyle şanlı üniversiteleri diyebiliriz bu açıdan yani. Onun için onlara Oxbridge deniyor. Şimdi Oxbridge denmesinin sebebi sistemler çok aynı ve bütün ülke bir tarafı, onların başka bir yer yani orası. Hani Oxford da öyle, Cambridge de öyle. Şimdi bu aynı zamanda bu iki üniversite birbiriyle kıyasıya yarış halinde. Kuzen gibi düşün bu ikisini. Yani birbirlerini hem çok seviyorlar hem çok kıskanıyorlar, nefret ediyorlar aynı zamanda. <laughs> Şimdi bu mesela bu öğrencilere de sirayet ediyor. Mesela takım tutar gibi. Mesela bu kayık yarışları vardır her sene. Kayık yarışları olur Thames Nehri'nde. Şimdi Cambridge'deki öğrenciler Cambridge'deki Cam Nehri'nde her sabah, pazar sabahı 6'da başlarlar çalışmaya mesela. O kadar disiplinliler ki. Çünkü okulun şerefi, namusu bilmem ne öyle düşünüyorlar yani. Bizdeki işte Galatasaray, Fenerbahçe gibi düşün yani. Yani Oxford'lular da orada çalışıyor. Rowing Club, yani Rowing Club çok şeydir, prestijlidir ve çok böyle işte bir şeye yarıştırıyorlar, affedersin yani, neyse. Ve Thames'te her sene bu iki üniversitenin gövde gösterisi olur. Bu sene kim aldı, bu sene kim aldı? Yani dolayısıyla üniversiteyi de sen temsil edersin. Bütün bunları rekabet heyecanı öğrencileri özellikle çok sardığı için öğrenciler kraldan kralcıdır zaten.
Hani böyle akademisyenler o kadar çok hani bir kısım takmıyorlar yani bu Oxford Cambridge meselesini ama öğrenciler bayağı kafaya takarlar yani. Hani ölümcül işte düşmanımız falan diye yani böyle şakalar yapılır işte vesaire vesaire. Yani bu mesela bu popüler kısmı böyle öğrenci tarafında ama kurumsal tarafa bakacak olursan aslında bayağı kardeş kurumlar. O kadar kardeş kurumlar ki mesela eşim benim şeyde Pembroke'da hocalık yapmıştı. Pembroke'da hoca olduğu anda mesela Oxford'daki kardeş kolejinde ücretsiz kalabiliyor istediği kadar. Bak buraya varıncaya kadar. Yani sen mesela Cambridge'deki Pembroke Koleji'nin ama bir anlaşmazlık olmuş orada. Cambridge'deki Pembroke Koleji'nin kardeşi Oxford'daki Pembroke Koleji değil. Orada bir anlaşmazlık yaşamışlar Pembroke'lar. Değişmişler. Pembroke'un kardeşi Queen's College, Oxford'daki. <laughs> Yani ve aynı şekilde şeydeki yani Queen's ile Oxford değiştirmişler birbirlerini. Ama bu kardeş kolejler olması hasebiyle sen mesela hocaysan işte diğer kurumun şeyinde hani kolejinde kalabiliyorsun istediğin kadar. Oranın kütüphanesinde işte kaynaklarına falan ulaşabiliyorsun vesaire. Dolayısıyla mesela akademisyenler, çalışanlar için de bu şeydir. Hani mesela Cambridge'den mezun oldun, ilk başvurduğun yer Oxford'tur mesela. Ve de Cambridge'tir tabii ki. Cambridge mesela kendi içinde ya orada devam edersin ya da Oxford'a atlarsın. Aynı şekilde Oxford'da bitirdiysen Oxford'dan Cambridge'e atlarsın falan. Böyle fil dişi kulelerdir bunlar gerçekten. Girmesi çok zor kurumlardır. Ve köklü geleneklerini hiç bozmadan devam ettirirler. Ve en önemli geleneklerinden bir tanesi de bu kolejler yani. Bu kolejler senin öğrenci olduğunda yaşayacağın yerler. Yani yemeğini, işte içmeni falan kolejinde yaşarsın. Yani orada kalırsın, orada uyursun. Yemeğin, yatağın falan oradadır. Günde 3 öğün sana yemek verilir. Efendime söyleyeyim. Ve hani o işte yemeklerini orada yersin. Mesela hocalar high table'da yer. Daha yüksektir. Hakikaten de fiziksel olarak daha yüksektir high table. Öğrenciler daha aşağıda yer. Öğrencilerin masaları ucuca eklenir. O şey var ya, Harry Potter gerçek yani. Harry Potter'ın gerçeğini gel gör yani. Her gün yemekler o şekilde geçer. İşte Dumbledore gibi hocalar bir arada yer. Yüksek masada yerler hocalar. Ama oradaki yemeklerin özelliği şu. Herkes başka bir disiplinden kolejde. Yani mesela bir tane astrofizikçi var. Yanında işte atıyorum şey var, sosyolog var. Hemen yanında antropolog var. Hemen yanında eğitim bilimcisi var. Hemen yanında mühendis var. Hepsi bir arada yemek yiyorlar.
Bu tabii çok ayrı, hani özel bir atmosfer sağlıyor. Mum ışığında yeniyor yemekler akşamları. Teknoloji katiyen yasaktır. Mesela yemeğe oturdun, nasıl kalktın, nasıl oturdun? Mesela gong çalınır. Gongla Latince bir dua yapılır. İşte Dumbledore gibi bir hoca bir şeyler söyler. Latince söyleniyor bir de. Bu dualar, yapılan dualar bir seküler versiyonu var. Seküler versiyonu daha kısa. Bir de böyle Hristiyan versiyonu var, o daha uzun. Mesela Sertaç bazen görevi gereği oradaki akademisyen olarak mesela masanın başına onun geçmesi gerekiyor. Dolayısıyla o duaları yapacak olan da Sertaç oluyor dolayısıyla mesela. Öyleydi yani. Dolayısıyla mesela o daha kısa olanı tercih ediyor. Daha seküler olanı. Çünkü öbüründe şeyler falan giriyor işin içine. Hani üçleme falan giriyor işin içine yani. Neyse. Ama mesela aynı anda herkes ayakta duasını eder, gong çalınır, ondan sonra yemeğe başlanır. Yemek sırasında katiyen kalkmazsın. Lavaboya gideceğim, yok öyle bir şey. Gong çalınana kadar oturacaksın. <laughs> Yani mesela bu da bir sıkıntı. Mesela misafirin varsa misafirlerine önceden anlatman lazım oranın kurallarını. Mesela çatal, bıçaklar nasıl kullanılacaktır falan kuralları vardır ya hani. Sağda ne durur, solda. Ve kafam hep karışır benim, hiç bilemem onları. İşte mendili aldığın anda mesela yemeğin başında önüne serersin, en başında açarsın, önüne serersin. İşte çatalı bıçağı nasıl kullanırsın? Hangi bardağın işlevi nedir? Bir sürü bardak var. Çünkü bir sürü çatal bıçak var. Bayağı <laughs> kafa karıştırıcı şeyler aslında yani. Mesela bütün bunların detaylarını mesela dünyada hani bu dining kültürünü falan ilk bu Oxbridge'den yayılmış aslında. Dolayısıyla böyle kaç 800 senedir bu gelenekleri hiç bozmuyorlar. Gong'a kadar kalkamazsın. Sonra gong'dan sonra kalkar hoca, işte o şeyi lead eden, güzel bir şeyler söyler. Afiyet olsun der. Başını sallar. Öğrenciler eğilirler hepsi. Selam verirler. Sonra bütün hocalar tek tek çıkarlar sırayla. En arkadan hoca onları tekrar selamlar ve hoca en son hoca çıktığı anda o zaman öğrenciler serbest oturabilir, devam edebilir artık yani. Hani böyle her şey kontrol, hani böyle çok şeydir böyle. Hani nasıl davranacağım falan çok hesaplıdır her şey.
Nizamlı.
Mesela cep telefonu falan katiyen kullanamazsın.
Bunu hocam Oxford'un, Cambridge'in bütün kolejlerinde 800 yıldır devam ediyor değil mi hocam?
Evet, tabii.
Tamamen hiç değişmeyen.
Hiç değişmiyor. Yani aynen nasılsa öyle. Ve şimdi yani gelenekler de değişmiyor.
Nasılsa nasıl süre gelen gelenekler. Sonra şimdi tatlı yendikten sonra tatlıya tatlı demiyorlar bu arada. Pudding diyorlar. Selam verildi. Başka odaya geçti hocalar. Başka odaya geçiyorlar. O başka geçtikleri ikinci oda cheese odası ve tatlı odası. Yani dessert odası denen. O dessert odası dedikleri de bizim bildiğimiz tatlı manada tatlı değil. Tatlı şaraplar veriliyor orada. Kahve içiliyor ve böyle yıllanmış peynirler falan var. Bir sürü peynir çeşitleri, üzümler, meyveler, incirler falan. Onlar sıralanıyor. Efendime söyleyeyim. Orada muhabbete devam ediliyor geç saate kadar. Yani gece mesela 11'lere, 12'lere kadar falan orada muhabbet döner. Orada mesela en genç olan hoca kahve servisini yapmakla mesuldür. Dolayısıyla mesela Sertaç bayağıdır en genç olduğu için mesela kahveleri falan hep o yapıyordu yani. <laughs> Şimdi bu arada bu kolejlerde çok ciddi bir erkek egemen şey var. Yani zaten Oxford'a ve Cambridge'e çok yakın zamana kadar kadınlar alınmamış yani. Kabul bile edilmemiş. Yani bizden de geriler o konuda. Dolayısıyla mesela bir kahve bardağı var meşhur bir kolejin. Newnham Koleji. Newnham kadın kolejidir. Sadece kadınlar var. Hani ilk açıldığında da hani böyle bunlara diploma veremeyiz biz. Geldiler burada bulundular gibi bir yazı yazıp veriyorlar. Hani böyle <laughs> şey diploma gibi de değil de yani. Hani böyle bunlar da burada vakit geçirdi falan gibi. <laughs> Kadınlara böyle kadınlar başladığı anda erkekler tepki olsun diye kolejin kapısını falan kırıyorlar. Böyle olaylar yaşanıyor yani. Hani bu kadınların şey yapması, üniversiteye katılması falan bayağı büyük olay burada yani. Ve çok bu yüzyılda olan şeyler hepsi. Çok geç kalınmış yani. Dolayısıyla böyle hala erkek egemendir. Bu kolej yemeklerine gidersin, yaşlı yaşlı tipler, çoğu da muhafazakar İngilizler. İşte o koloniyal dedin ya, koloniyal zihniyetin ta kendisini orada görürsün yani. Bir kısmı öyledir yani. Ama neyse ki artık liberaller falan onlar da çok güçlü hale geldiler yani. Ama mesela şeyi görürsün mesela MI6'in başı mesela. Eski master'ıydı şeyin, kolejin. Ya da işte garip grup adamlar yani böyle. Hani yani işte o yani İngiltere şeyini bizim sağlamamız lazım, çıkarlarımızın devamını sağlamamız lazım zihniyeti vardır ya, o İngiliz mantığı eski. O mantığı devam ettiren modern versiyonları hala çok aktifler yani. Hala karıştırmaya çalışıyorlar ya bence dünyayı. <laughs> <laughs> Yani hani bu, gerçi bunu da çok şey yapmayayım. Yani bu çok eski bir, hani böyle Türkiye'de de sürekli böyle İngiliz oyunu, işte hep ortalığı karıştıran İngiliz değil mi falan. Bu mesela abi çok eskimiş bir hikaye bence. Yeni bir hikaye bulmamız lazım. Yani böyle hala mı? Mesela işte biz Çanakkale'de bak böyle böyle. Ya tamam da Çanakkale bak 106 sene geçmiş. Yani kaç sene küsür sene geçmiş yani. Şimdi artık bak İngiltere kolejler de değişiyor. Mesela şu anda Pembroke bir karar aldı. Birinci Dünya Savaşı'nda sadece kendi mezunlarımız, Cambridge Üniversitesi'nden mezun olan ve ölmüş olanları değil, aynı zamanda karşı taraftan olanları da artık anıyoruz diyorlar. Yani mesela Alman öğrenciler var orada. Efendime söyleyeyim ya da Osmanlı tarafında neyse yani. Hani onların da artık anıldığı barış adına yapılıyor mesela anmalar artık. Hani dolayısıyla her şey değişiyor. Daha hani yeni anlayışlara gitmek gerekiyor. Onu demek istiyorum. Yani hani İngiliz işte tamam yani klasik şeyleri biliyoruz zaten. Onun üzerine artık yeni bir şeyler söylemek gerekiyor bence.
Evet, bunu da üniversiteler yavaş yavaş değiştirmeye başlıyor herhalde.
Evet. Yani değişmeye başlıyor. Değişim.
Evet, aslında bir yanda hocam geleneği korudukları, muhafaza ettikleri yerler var ama bir yandan da yine değişimin de öncüsü. Ama bazı şeyleri de hiç değiştirmiyor herhalde, olduğu gibi duruyor.
Evet. Bazı şeyler hiç değiştirmiyor. Sıcak su, soğuk su ayrıdır. İki ayrı yerden gelir. Ya da işte banyodaki ip çekilir hala. Elektrik çarpmasın diye ipi çekersin. Şey yok, düğme yok.
Evet.
<laughs> Yani çok antikalar gerçekten.
<laughs>
Mesela araba soldan. Doğrusu o. <laughs> Yani sağa geçelim yok.
Bu sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer gibi hocam herhalde bir sefer yanmış ağızlar ama ondan sonra değiştirmiyorlar.
Evet. Hiç değiştirmiyorlar. Böyle iyi gidiyor. Ne diye değiştirelim diyorlar yani. Öyle bir bakış açıları var.